Ve uzun zamandır ne olduğunu bilemediler. Ondan sonra işte 20'li yaşlarında bir teşhis koydular. Herkese merhaba, yeni video hoş geldiniz. Bugün cumartesi günü. Ayın 29'u. Bir haftadır vloglar yok. Nedenini de bu vlogda anlatacağım. Ama ilk önce bir çarşıya gitmem lazım. Fotoğraf çektireceğim. Çünkü randevum var belediyede. Yeni pasaport ve kimlik ikisini de aynı anda çıkartacağım. Ve onun için fotoğraf lazım. Çünkü benim fotoğraflar çok çok eski. Hatta şu an kimlikteki fotoğrafım bile bana benzemiyor. <laughs> Bu kim? Zaten hep hayret ettim. Havalimanında hani polisler bakıyor ya kimliğinize. Yani fotoğraftaki kişi hiç bana şu anki halime hiç benzemiyor. Diyorum hiç sormadılar ama hani bu kim diye. <laughs> Mesela demek ki yine de benziyor. Ya da ben benzetemiyorum. Neyse. Çok konuştum yine açar açmaz. Çarşıya gidiyorum. Fotoğraf yapacağım. Babam ve İlhan da bahçede. Bahçeyi yapmaya başladılar bile. Onu da birkaç gün önce Perşembe sabahı İlhan'la birlikte almaya gitmiştik. Onu da çektim. Siz onu izleyin. Ben de bir fotoğraf çektirmeye gideyim. Ama bunlarda taş varmış. Bu duvar yıkılacak yazıyor. Gat in muur. Herhalde açık mutfak yapacaklar. Güneşten görünmüyor pek ama şöyle yapsam belki görüyorsunuz. Açık mutfak yapacaklar şöyle. Bizim komşunun evi şu an boş. <laughs> O yüzden <laughs> gösterebiliyorum. Onlar taşındılar. Yeni komşu bekliyoruz. Onlar da 1 Mayıs'tan itibaren girecekler. Bir ayımız var yani. Kimse yokken şuraları rahat rahat yapalım dedik. O yüzden önümüzdeki işte bir haftada o kadar bile sürmez ama bitireceğiz buraları. Yanımız boş. Gelmek isteyen varsa <laughs> gelsin, taşınabilir şu an. Boş. Direkt bizim yanımız. De buraları hep bırakmışlar. Lambaları falan hep bırakmışlar. Dur şöyle durayım, güneş vuruyor.
Mete direkt biraz güneş gördü, hemen çıkardı bunları. Birkaç gün önce de buradaki üzüm asmasını kaldırdık. Buradaki kenardaki taşları kaldırdık. Üzüm asmasını teyzem aldı bu arada. Teyzem götürdü. Bahçesine dikecek. Taşları babam götürdü. Evin önüne bir şeyler yapacaklarmış. Taşları onlar aldı. Ve burayı en son yapacağız. Yoksa burası açık kalıyor tabii ki.
Evet.
Yani. <laughs>
Oraya tüm gün ayırmamız lazım ki toprağa katalım.
Evet. Oraya bir şey olmaz çünkü zaten hani komşu olsaydı da bir şey olmazdı ama şu an komşu hiç yok zaten. Ama bu taraf böyle açık kalamaz. Diyeceksiniz bu çok mu sağlam diye, bu da sağlam değil de hani açık kalması da başka bir şey tabii ki. <laughs> Şuraya böyle bir itseniz açılır da işte ki buraya ilk geldiğimizde bunlar daha iyiydi.
İyi de ha seneler biz 10 sene oldu buraya.
Ha, evet, 9 sene oldu.
Şimdi normalde 9 sene 10 sene oldu. 10 sene olacak bu sene sonu.
Evet, bu sene sonunda 10 sene olacak. İlk girdiğimizde iyiydiler ama işte
Gidip önce alalım mı?
alalım. Bahçe sezonunu açacağız yakında. İçim kıpır kıpır benim gerçekten. Güzelce temizlenecek her yer. Şuraya da siyah taş alacağız. Taşla kapatacağız böyle. Bunlar da taşlar. 4 tane taş lazım bize. Siyah taşlardan. Çünkü oradaki o üzüm asmasını açtık ya yerde. Onun yerine şimdi taş yapacağız. İşte bizim evdekine benzeyen bir tanesini seçeceğiz işte. Rengi daha benziyor ama şeyi uygun değil. Ha, bu olabilir teyze. Bunun şeyi farklı, strüktürü farklı ama. Bunlar olabilir. Ay, bunların arasında o şeyler onkruid büyürse çok zor olur onları çıkartmak bunların arasından.
Benim aklıma temizlik geliyor. <laughs> Dizayn değil de temizlik geliyor aklıma. Yardım edeyim mi? Şu alt, büyükleri değil de şu alttakileri, şunları taşıyabilirim mesela. Tam topuklu giymenin günüymüş. Topuklu giydim de.
Bura aşağı gelsin. Bura boyalı.
Belki bu fotoğraflar da hiç güzel olmadı. Bence.
Haar is, ja, haar lijkt zo plat.
Ya. Kulaklarımın görünmesi gerektiği için hem küpelerimi çıkarttırdı. Çok güzel küpelerim var. Bu arada böyle kalp şeklinde.
No, waarom zijn ze eruit?
Onları çıkarttırdı. Bir de böyle kulak arkası yaptırdı. O yüzden çok tuhaf gözüküyorum böyle biraz. <laughs> Neyse.
Ach joh, niemand ziet het toch.
Pasaport için yani. Evet. Sadece polis görecek. <laughs> Başka kimse görmüyor.
Ja, alleen de politie.
Bir de pazara uğradım. Pazardan stroopwafel aldım.
Nee.
Bir de bilmiyorum fark ettiniz mi ama belediyeden birkaç günden beri geldiler. Bahçeyi temizlediler çünkü ilk başta daha pisti. Burayı temizlediler. Ondan sonra evde var. Aldım, bayağı aldım. Lekkere. <gasps> Oo, grote meisje
Dişleri gitmiş.
Met twee tanden eruit.
oluyorsun sen. Ya, ik zie het.
En daar is een gat.
Bu duvarı kesmişler. Buradaki duvarı yıkmışlar. Mutfağı komple sökmüşler.
Zo ziet het er groot uit.
Evet.
Bu taraf yapılınca sen bu tarafa geç.
Yok, ben böyle açık mutfak istemiyorum. Benim mutfağım kapalı olacak.
Bu taraf bitince sen bu tarafa geç.
<laughs>
Kızlar oynarlar.
Maar ik weet niet, het ziet er wel goed uit zo ook.
Ya boş olduğu için öyle gözüküyor ama ben açık mutfak sevmiyorum zaten. Baksana komple içeriden bir mutfak görecek. Oradaki duvarı almışlar. Şöyle göstereyim daha iyi görürsün sen. Bak iyi ki geçen çekmişim. Önceki halini de görmüş oldunuz böylece. Yerdeki taşları da sökmüşler. Bunların hepsini 2 günde yaptılar. Bu son 2 günde hem yerdeki taşları söktüler, duvarı yıktılar, mutfağı söktüler, oradaki duvarı yıktılar.
En een markt.
Şu duvarı yıkalım. Komple böyle bizim olsun iki ev.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Nog beter.
Bence en iyisi öyle olur.
Ja.
Bizim evden farklı işte. Ya önce aynıydı da farklı yaptılar. Neden bilmiyorum belediye neden böyle bir karar verdi ama.
Zo. Maar doe maar even anders in de kant, oké? Oh, wacht, hij gaat af, gaat af. Ga die kant doen, de andere kant. Daar zijn we nou doen. Is af?
Okey, hadi başla.
Ik zie nu al dingen die ik echt nooit draag.
Katla bir kenara koy, giymediklerini bir kenara. Bunu giyiyorsun değil mi?
Maar ja, die draag ik. Deze draag ik ook.
Küçük gelenleri de
Barbie.
bunları da giyiyorsun. Bunlar yeni zaten. Dat is de wegstapel.
Dit is de wegstapel. Dit is de wegstapel. Maar ik draag die niet.
Ne bu benim kız bu.
Dit is mijn favo shirt.
Bu benim ya. Het is van mij. Het is Het is van mij.
Ja, dat kan, dat kan.
Dur, deze diyor.
Dit is mijn favo shirt.
Oh, mooi.
Voor Elaya olur mu?
Ja hoor.
Bana olan şey sana nasıl küçük geliyor?
Ja, bij mijn armen is het te kort. <clears throat>
Doe je gewoon zo hè.
Maar dat vind ik echt niet chill. Kinderboerderij.
Kinderboerderij.
Kinderboerderij. <laughs>
Ja, dat zijn mijn vibes. Maar als ik dit zie, dan denk ik aan kinderboerderij. Ik weet niet, ik heb hem nog nooit...
Kinderboerderij. Het is cowgirl.
Ik heb hem nog nooit gedragen.
Ne güzel işte.
Kinderboerderij.
Altına etek, bir de bot. Ne güzel. Cowgirl style. Melis'in giymedikleri hepsi bunlar. Şimdi çoraplarını seçiyor. Giydikleri, giymedikleri ve dolabı böylece bitmiş oldu. Ben de bir haftadır yokum. Neden yokum onu şimdi güzelce anlatacağım size. Bu kanalı ta en başından beri takip edenler zaten biliyor benim şimdiki anlatacaklarımı ama gerçekten bazen inanamıyorum. Ta en başından beri, neredeyse 11 yıldan beri bu kanalı takip edenler insanlara gerçekten çok çok teşekkür etmek istiyorum şimdi konusu açılmışken. Çok teşekkür ederim. Gerçekten bu nasıl özel bir şey. Yani emin olun ki farkındayım. Çok çok özel bir şey. Benimle birlikte büyüyenler var. Bizim ailemizle birlikte geldiler. Bizim ailemizle birlikte büyüyenler var. Hepinizi çok çok öpüyorum. Çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Gerçekten hala buradasınız, benimlesiniz. Bu çok özel bir şey ve asla hafife almıyorum. Bunu bilmenizi istiyorum. En başından beri takip edenler biliyor ki bir rahatsızlığım var. Ve bu rahatsızlığım uzun zamandan beri sakindi. Yani kendini belli etmiyordu. Semptomlarım sakindi. In remissie diyorlar buna. Türkçesini bilmiyorum. Crohn hastasıyım ben.
Efendim aşkım.
Ik heb tuin.
Jij bent in de tuin, weet ik. Benim ilk karın ağrımalarım 12 yaşımda başladı. Ve uzun zamandır ne olduğunu bilemediler. Ondan sonra işte 20'li yaşlarımda bir teşhis koydular. İşte Crohn hastasısın dediler. Ve işte arada sırada ilaç içtim. Ondan sonra içmedim. Sonra içtim, içmedim. Bana ve karın ağrılarıma en iyi gelen şey hamile kalmaktı. Melisa hamile kaldığında bütün rahatsızlıklarım kayboldu. Gerçekten bir anda hepsi kayboldu. Ve o zamandan beri daha ilaç içmeme gerek kalmadı. Bir kere işte 2017 senesinde, hatta onu bile vlog çekmişim, buldum kanalda. Ve ondan sonra da artık böyle karnım ağrımadı, rahatsızlıklarım yoktu. İşte o da sadece kontrol içinde diye hatırlıyorum. Tam hatırlamıyorum. Kontrol için yapılmıştı herhalde. Öyle çok rahatsızlığım yoktu, vardı, pek hatırlamıyorum. O zaman bana kan da vermişlerdi. Çok da kansızdım. Aynı şimdiki gibi bak. O zaman da kansızlıkla başlamıştı. Çok kansızdım. Bana kan vermişlerdi. Direkt yani şeyden kan vermişlerdi. Bir haftadan beri tekrar gidip geliyorum çünkü başka rahatsızlıklarım var onunla ilgili, bağırsaklarımla ilgili ve doktorum bana yine kolonoskopi yapması gerektiğini söyledi. Ve 2 hafta sonra tekrar kolonoskopi olacağım. Şimdi bunu niye anlatıyorsunuz diyebilirsiniz. Hani büyük rahatsızlığımı, şimdi hepsi büyük rahatsızlık da hani geçen seneki olanları anlatmadım, bunu niye anlatıyorsunuz diyebilirsiniz. Haklısınız da. Ama bunu zaten paylaşmıştım. Uzun uzun anlatmıştım. O yüzden zaten biliyorsunuz. Hatta arada sırada mesajlar alıyorum. İşte artık rahatsızlığın yok mu? İşte abla işte korona hastasıydın, işte artık nasılsın diye mesajlar bile alıyorum hala daha. Sağlığımla ilgili ne kadar paylaşıyorum, ne kadar paylaşmıyorum benim kendi hakkım. O yüzden evet, 2 hafta sonra tekrar kolonoskopi olacağım da doktor şey dedi, eskiden kolonoskopi için hazırlık yapmanız lazım. Bağırsaklarınız tamamen boş olması lazım. Size bir şey içiriyorlar. Eskiden bu 4 litreydi ve o kadar tadı kötü, o kadar tadı kötü ki zorla içiyordum. Artık onu 1 litreye indirmişler. Ay o kadar sevindim ki. <laughs> Sadece 1 litre, yarım litre bir akşam önceden içeceğim. Bir de bir yarım litre sabah içeceğim. Ertesi sabah. Bağırsakları tamamen boş boş olması lazım çünkü yoksa yapamıyorlar. Bir de narkoz altında olacak. Tamamen narkoz altında istedim. Çünkü 2017'de yapıldığında yapamadılar. Normalde sadece böyle hafif bir uyku ilacı veriyorlar. Yani böyle ya sizi biraz sakinleştiriyor, uykunuzu getiriyor. Tamamen böyle narkoz değil. Onu yapamamışlardı.
Ya oraya bir şey yapacağız artık.
Pahalı yakını yaptık yanlış.
Dün akşamdan beri iğrenç bir şey içiyorum. Bu iğrenç şeyden bahsediyorum. Bağırsaklarınızı boşalttırıyor. Hastanede bana bir hap verecekler. Böyle inik minik bir tane vitamin hapı kadar büyüklüğünde bir hap verecekler. O hapın içinde bir tane minik kamera var. Kamera her 2 saniye benim bağırsaklarımın resmini çekecek. Yani kalın ve ince bağırsaklarım bütün vücudumu dolaşacak. İşte sonuçları söyleyecekler bana. İşte bağırsaklarımda iltihap var mı yok mu diye. Araştırma zamanı geldi. Vloglarda bunu çok bahsetmesem de ara sıra bayağı ağrılarım oluyor.
Ki size yansıtmamaya çalışıyorum ama evet bazen çok çok acı çektiğim oluyor. Şöyle bir cihaz var. Bir sürü kablolar var. Bir de bu cihaz işte kameranın çektikleri her şeyi ona aktarıyormuş, ona kaydediyor yani. O kamera midemin açığında, hani midenin açığında lop diye böyle yerleşmiş, hiçbir yere gitmiyor. 15 dakika merdiven inip çıktım. Yerimde zıpladım. Yatırdılar, her 2 dakika evirip çevirdiler beni. Sonra tekrar merdiven çıktım. En sonunda dediler ki yok dedi, bunu böyle yapamayız. Miden yani olduğu yerde kalmış midede ve bağırsakların içine girmesi lazım ki hani bağırsakları çeksin. Sonunda dediler ki tamam biz bunu skopiyle iteceğiz dediler. Bunun hakkında biraz tecrübeli olanlar bilir. Normalde bunu bayıltarak yapıyorlar. Ama kamerayı etkilememek için beni bayıltmadılar. Canlı canlı yaptılar. Bayağı kalın bir şey yani, böyle kalın bir skopu ağzınızdan böyle itiyorlar aşağı doğru, yutmanız lazım. Ama yani o kadar ters geliyor ki öğürüyorsunuz. İttiler ittiler. Çok zordu. Gözümden yaş geldi. Hemşire böyle <laughs> beni bir yandan okşuyor. İlhan. Geçtiğimiz hafta işte tekrar rahatsızlığım başladığı için bir de hastaneye sürekli git gel yaptığım için vlog yoktu. Ama inşallah bundan sonra tekrar varım. Vloglar gelecek inşallah tekrardan. Bu arada ben tavuğu her zaman birazcık soya sosu katıyorum. Çocuklar da çok seviyor. Çok güzel bir tat veriyor bence de. Şöyle azıcık. Sonra her şeyi güzelce karıştırıyorum. Pilav yapacağım. Patates yapacağım. Küp küp doğranmış. Brokoli var. Tavuk var. Bu akşam da böyle. Bütün günden beri saat oldu 4:30. Hatta 5'e geliyor. 5'e 10 var. Ve hala hiçbir şey <laughs> yapamadılar gibime geliyor. Sadece kazıkları dikmişler. Bir de bir tanesini şu an yapıyorlar. Ta sabahtan beri.
Sen bunu vidala. Dokununca bak sertleşiyor.
İlhan'la maçı izliyor. <laughs> Ben de şimdi sizlere şu anki halini göstermek istedim. Bitiremediler maalesef. Şu kaldı. Bir de bu taraf yapılacak. Geliyorum aşkım. Ama güzel oldu, güzel oluyor.
Kijk, ik weet.
Evet aşkım.
Ja, zet een wit ogen.
Hadi.
Ja, gaat de wit ogen.
Evet. <laughs>
Ik heb de juf.
Çocukların üçü de uyudular. Ben de yatmak üzereyim. Ama yatmadan önce her akşam yaptığımı göstermek istiyorum sizlere. Bunu kullanıyorum, yani saç gece rutinim diyebiliriz. Çünkü gerçekten saçıma o kadar iyi geldi ki. Bakın size göstereceğim. Saçımın dökülmesi resmen durdu. Yani bunlar hep yeni saç. Bir sürü yeni saçlarım uzamaya başladı bunu kullanalı. Ve saç dökülmem de tamamen durdu. Saçımı yıkadıktan sonra hani yerde, afurda hani suyun gittiği yerde böyle saç birikir ya, hiç saç yok yıkandıktan sonra. Tarakta hiç saç olmuyor. Yani gerçekten resmen saçım uzamaya başladı. Ve bence bunun sayesinde. Çünkü başka hiçbir şey yapmıyorum. Şampuanımı değiştirmedim, rutinimi değiştirdim. Aynı şekilde kurutuyorum. Sadece ekstra yaptığım şey bu. O yüzden bence bu. Bu işbirliği değil bu arada. Kérastase bana para falan vermiyor bunu <laughs> anlatmak için. Şuraya bayağı uzun zamandan beri de kullanıyorum. Hatta Instagram'da bile paylaşmıştım bir ara bunu. Bu saç dibi için. Bu da saçımın uçları için. Saçımı yağlı yapmıyor. Sürekli saçımı yıkamama gerek yok. Yatmadan önce böyle bir şırınga saçımın üstüne ve bir şırınga da arkasına kullanıyorum. Şöyle şu şekilde. Böyle çok uzun değil. Böyle hepsini güzelce yayılana kadar. Böyle yarım saat falan masajlamıyorum yani. Bunu kullanacağım. Bu daha yumuşak. Diğeri birazcık daha sert. Kabartıyorum resmen. İki pompa bir tarafa, iki pompa da diğer tarafa. Şöyle bu şekilde. Bugünlük de bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yarın da bayram. Yarın hep birlikte annemlere gideceğiz el öpmeye. İzleyen herkese Ramazan bayramı mübarek olsun. Sevdiklerinizi geçireceğiniz çok mutlu bir bayram dilerim herkese. Daha nice güzel bayramlar inşallah. İnşallah biz de bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere. Bye bye.